Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Football Fusion 2'deki Hunt görevini yapmaya çalışacağız.
Atla.
Bakalım. FF2 is one of the many participating games.
Adamlar kaybetti.
Tamam. Earn a badge by completing a simple quest. 1 attempt a catch. 2 make a tackle. Tamam. Tamam, bir saldır diyor.
Tackle'ı nasıl yapıyoruz kanka?
Tuşlar X block E dive. Büyük ihtimalle E ile tackle.
Yo.
Top.
Blok ne?
Blok X.
Attım topu. Bu ne kanka? Attempt a catch.
Samet karşı takımda mı? Aynen.
At ileri at.
Harbi. Samet eline topu nasıl aldın Samet?
Aha yaptım lan, tuttum.
Tuttu. Ben attempt a catch tamam. Benim o görev oldu, bir de tackle yapayım Kaan'a.
Bana atsana.
Ben yapamadım.
Tane var. Samet ya. Ben yapıyorum.
Beni izliyoruz bak bak, beni izliyoruz bak.
<laughs> Instant replay.
<laughs>
Hadi takım. Hadi. Birine
Bu XR tut şunu.
Topu niye alamıyoruz ya?
tackle yapmam lazım. Yürü. Hadi.
E bitti maç.
Tackle.
Aha tuttum.
Lan bitmesin maç.
Tuttum maç. Oh tamamdır bir tanesi
Ay geri geri atıp atıp duruyor bize.
Hadi bize pas. Ya nereye atıyorsun kanka ya?
Sen tackle yaptın mı Kaan?
Tackle'ı de keçi yaptım ben.
Ben de catch yaptım. Tackle yapamadım. Zaten catch demiyormuş yani.
Ya nasıl yapacağız onu?
Aga top birindeyken tackle yapacağız galiba. İttireceğiz. Ama yapamadım şu an.
Evet.
Kanka bu top sürekli oyun durup duruyor ya.
Top birindeyken dive mi atacağız acaba?
Büyük ihtimalle.
Karşıdayken yapacağız bunu. Aha bitti.
Lan
Ah!
hadi artık donmasın kanka.
Aha değil değil değil. Sonra son tur.
Adam bak, top adamla mesela. Bir de ne ki?
Atla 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 atla. Hadi.
Ya atlanmıyor ki kanka.
Abi. Vallahi ya. Acaba E mi basılı tutacağız?
Ha şu tackle'ını da yapmayı öğrenmemiz lazım.
Make a tackle. Direkt yani make diyor kanka. Yapacaksın diyor. Ya oyun durup durmasın ya. Roblox'ta Amerikan topu oynuyoruz.
<laughs> Oğlum adamlar atamıyor ki, sizin takım çok kötü.
Harbi.
Pas vermesi lazım adamın birine. Tutması lazım diğerinde.
Kanka sence biliyor mu adam pas vermeyi? Hayatında ilk defa oynuyor The Hunt'la birlikte. Top nerede?
Yeter attı çıktı oyundan.
Top hep yerde.
Pas ver pas. Lan pas.
Ne yapıyor oğlum bu çocuk? Tackle yapayım şunu.
Ya adam kaptıracak topu şimdi. Ya oğlum ne yapıyor bu çocuk? Al işte bu kadar salak bir insan
Aa bizimki oha.
Tamam bak.
görmedim ben hayatımda.
Top sizde.
Bizde olsa ne olacak ki? Kaan sağındayım.
Ah.
Al işte mal bunlar.
Yok kanka. Kanka ben pas veremem ki, adamın önümde, hepsi önümde.
Nasıl aldın topu?
Ha bilmiyorum ki, aldı kendi. Pas versin anlarız.
Ya oynayın artık. Saçma.
Kanka mal bir
Aa, adam tekini attı.
Öyle mi? Olmuyor. Yasak diye ben gitmedim var ya. <laughs> Şey, olaya bak.
Tekin, Tekin böyle atılıyormuş.
Adamlar topu atmadı, bizimki kayıyor. Top nerede lan? Ne kadar uzak.
Ya benim de tackle atmam lazım. Gidin lan.
Aga süre bitmeden yapak şunu. Ben oynamak istemiyorum bunda.
Hadi çıkın lan.
Attempt geç. Yakalama şeyi
Hadi
O sen git lan.
yaptık.
abi ciddi misin? Eee?
Ya çıkmayın çıkmıyor Mert. Ya beni ittiriyor bizim mantık.
<laughs> De bizim adama kaydım.
Ya.
Ya ne yapıyor? 41 at ileridekine işte.
Aha. Evet.
Ya onu benim yapmam lazım işte.
Vallahi ya. Hadi at abi.
Ben şu topu atayım.
Samet öyle.
Ben size atayım. Al.
Samet bekle, atma atma dur.
Ha sen tut, hiç atma, biz üstüne atlayak.
Heh.
Atla.
Ya yine atlayamadım.
Olmadı. Harbi ya.
Adam atladı.
Gel gel gel.
Abi.
Gel.
<laughs>
Gel gel.
Kanka gitsinler ya.
Şuraya atıyorum. Ya gel.
Aha.
Heh.
Aha ez ez aldım.
Ya saydı mı?
Nice.
Aha saydı benimkini.
Gel gel gel.
Ya ben ya
Aa,
Evet.
basamıyorum.
alamadım.
Kolaydı.
Eşekler ya. Bak tıklayınca bir kere hemen koşun. Açılıyor duvar.
<laughs>
Ya bu nasıl bir oyun kanka? Top kimde?
Abi ben yakın atamıyorum ya.
Tamam bitti benimki, ez kolaydı. Stupid nigga.
Topu siz alabilir misiniz artık?
Ben alıyorum.
Ben de bir kola koyup gel.
Al geliyorum geliyorum geliyorum.
Aa!
Dayan. Hayır. Kan tut, kan tut, kan tut.
Ya.
Oğlum tut.
Kanka çok sinirim bozuldu. Şu tackle'ı yapmak istiyorum artık.
Ya. Yet kan tut, şu topu tut. Kan topu tut, kan topu tut. Kan kal orada. Geliyorum direkt. Bir kere tıkla dur. Hadi hadi. Bir kere tıkla dur. Lan niye atıyorsun topu? Topu atma. Oğlum bir kere tıkla, bir kere.
Ha doğru, atmayacak.
Om ya gitti yine.
Adam almıyor.
Ya topu tut, topu tut, topu tut. Oğlum ne kadar saçma sapan bir oyun ya.
Top. Adamla başladı top oğlum.
Yapamadın.
Ben neredeyim?
Aa. Top nerede?
Top yok.
Sizin base'de, sizin base'de Samet. Aha tamam.
Fumble ne lan?
Fumble ne?
Bilmiyorum ki.
At şu topu artık bizim adam.
Atla atla. At.
Ya ben mi yaptım?
Onlara gitsin.
Yo adam yaptı ya.
Heh.
Ah lan Kaan.
Ya oyuna bak kanka. Top bende bu arada. Gel. Bir kere tıklayacağım, koş.
Ha Samet.
Gel.
Ha basmıyor. Allah çarpsın basmıyor.
Bak bir kere tıklayıp senin üstüne yürüyorum kanka. Top nerede? Ha bizde.
Son 3 saniye, 2 saniye falan diyor 3. yarı için. 1 saniye.
Mert biz yapamıyoruz kanka ya.
3. yarı bitti, 4.'ye geldik.
Kanka onu yapamazsın.
Kanka videoya bak kaç dakika oldu, bir tane oyun oynayacağız ya.
<chuckles> Harbi kanka bitmiyor, kafayı yiyeceğim.
Easy.
At şu topu artık salak adam.
Bir tackle yapacağız, yapamıyoruz. Allah'ım ya Rabbim.
Kanka bak ben sana yaptıracağım, sen bana yaptıracaksın. Başka türlü yapamayız biz bu salaklardan.
Ha onu işte yapamıyoruz kanka, anlamıyorum.
Top nerede?
B'ye basıyorum, E'ye basmıyor. Ha top bana geliyor. Bana geliyor Mert.
Tut sola gel, tut sola gel. <laughs> Tut şunu.
Adam tuttu.
Adam sal atacak topu. Üstüne çekiyor, pas atıyor kanka. Oynamaya çalışıyor bunlar ya. Event'ten haberleri yok. Ya bizim adam kaç tane çalım yedi?
Ya adam yaptı yine.
Tam biz alacağız da şey yaparız.
Make a tackle. Aga yeter.
Ha ben de yo adamda.
Tamam ben de Samet. Neredesin?
Geliyorum geliyorum üstüme yürü. Bir kere tıkla üstüme yürü.
Tamam. Tamam.
Lan ya bastım.
Adam yaptı yine. Yine adam yaptı.
On vallahi bastım.
Ya şu adamlar ne aç gözlü ya.
Ulan harbiden ha eşekler.
Ne?
Hadi top nerede?
Hani biz yapsak.
Kanka. Of kicker.
Top bizde mi?
Evet.
Geri de biz yapak ya.
Bizde.
Pas versin birine.
At şu topu ileri at.
O vermez.
Ya keçi yaptık en zor şeydi bence.
Mert sal Mert, ben yapayım.
Tamam atla.
Aa, atladım.
Helal.
Aha.
O yaptım yaptım yaptım.
Nice nice. Brom benim de yapmam lazım. Dur şu topu tutak.
Aldım BC. Çok şükür ya.
Şu topu size verek.
Ya. Heh.
Hah.
<chuckles>
<laughs>
Şu topu bir daha alak. Alamadık.
Samet hadi yaparsın Samet.
Kanka top pas atsınlar rakip takıma. Heh. Sizde kalsın artık. Kanka bu oyun niye durup duruyor ya?
Kanka birine isabetle gitmesi lazım.
Allah'ım.
Yeşile
İsabet paslamıyor ki takım kanka.
Aga Roblox'ta nasıl atacağız sence o isabeti?
Ben atarım.
Ben attım bu arada.
Bak. Vallahi.
Bak yere düşecek yine salak salak.
Bak. Attı.
Adam alıyor.
Aa interception pası kesti ya.
Hadi Samet oy.
Yaptım yaptım düşürdüm.
Yapsaydı mı?
Bilmiyorum saymadı vermedi.
Ya kanka sen bir rejoin atsana.
Foul verdi galiba.
Görevi kabul et.
Ha, faul yaptı sanırım Samet.
Lan görev var bende var yazıyor sağda.
Evet.
Attım.
Faul yaptı Samet sanırım ya.
Evet foul. Topa değmedim herhalde.
<chuckles> Tamam, evet.
Bak bak. <laughs> Aga adama kafa atmışız.
<chuckles> Aa, Samet alıyorum.
Nerede top?
Sağlam. Al al al.
Aldım. Bak gel, neredesin?
Geliyorum gel. Sağa gel sağa gel.
Gel gel gel, atla atla. Oy.
Heh.
Nice işte bu.
Saydı mı?
Saydı saydı verdi rozeti. Oğlum ne kadar saçma oyun ya.
Tamam çıkak. Oh.
Çıkalım buradan terk edelim burayı.